Gel takımı. Rahat. Hazır ol. Uygun adım. Yerinde say. Marş.
Helal olsun Apo.
Sol. Sol. Sol sağ sol. Sol.
Faruk.
Sol.
Bu kadar uzunsa çevir de.
Sol sağ sol. Sol sağ. Bir iki. Sol sağ. Bir iki. Bir iki. Üç dört. Bir iki. Üç dört. Üç dört. Bir iki. Üç dört. Bir iki. Alper Çavuş. Sevdiğine kavuş. Yürüyüş kararıyla sayılacak. Say.
Alper Çavuş sevdiğine kavuş. Alper Çavuş sevdiğine kavuş. Alper Çavuş sevdiğine kavuş. Alper Çavuş sevdiğine kavuş.
Aferin takım.
Sol.
Aferin takım.
Sol.
Aferin Melek.
Sol sol sol. Ön taraf parasıyla
Fatma teyze, oğlun geliyor. Yürüyüş kararıyla sayılacak. Say.
Fatma teyze oğlun geliyor. Fatma teyze oğlun geliyor. Fatma teyze oğlun geliyor. Fatma teyze oğlun geliyor.
Aferin.
Sol.
Aferin.
Sol.
Aferin Melek.
Sol sol sol.
Aslanlar.
Hey.
Kaplanlar.
Hey.
Canavar bunlar.
Hey hey hey.
Kıt adur.
Bir, iki.
Alper için bir alkış verin beyler.
At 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 at.
Çekmeyin oğlum.
Bir, iki, üç. Çatıya atın, çatıya çatıya. İki, üç.